Bugün Murat'a gittim. Doğum günü hediyesini verdim. Bugüne kadar olanlar için özür diledim. İyi yapmışım değil mi?
İyi yapmışsın.
Ben onunla koca bir ömür hayal etmiştim. Birlikte bir yuva kurmayı, onunla beraber yaşamayı. Saate bakıp acaba ne zaman eve gelecek diye beklemeyi. Sonra tam yemek saatinde elinde koca güllerle gelecekti. Dizilerde oluyor ya. Ben doğru olanı yaptım değil mi?
Artık bütün bunları geride bırakıp o eski, güçlü Elif Güvener olmanın vakti geldi, değil mi?
Evet. O eski güçlü halime dönmem lazım. O eski Elif olmam lazım.